Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oruca dair hadis-i şeriflerini görüyorduk. Bu zamana kadar Ramazan ayının ve onda oruç tutmanın faziletlerini gördük. Şimdi inşallah yine oruçla alakalı bazı konuları görelim. Bunlar genellikle nafile oruçlar olacak ve bir de bugünkü dersimiz oruçluya iftar ettirmek olacak. Değerli kardeşlerim, oruç tutmak ne kadar kıymetli ise bir oruç tutan Müslümana iftar ettirmek, efendim onun orucunu açmasına vesile olmak, sebep olmak da o kadar kıymetlidir. Şimdi mükafatını göreceğiz. Bu oruç açtırma mükellef bir yemek olması da şart değil. Efendim bir yudum su, birkaç lokma efendim hurma veya yiyecek de olabilir, basit bir yiyecek de olabilir. Konuyla ilgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini görelim önce. Diyor ki sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Men fattara saimen, kim bir oruçluya iftar ettirirse, kâne lehu mislu ecrihi, onun aldığı ecrin misli, benzeri, aynısı kendisinin olur. Gayre ennehu, şu kadar var ki, la yangusu min ecri saimi şeyin, bu oruç tutanın da orucundan hiçbir şey eksik olmaz. Yani bundan hem oruç tutan faydalanır, elhamdülillah oruç. Bir de ona iftar eden de akşama kadar yememiş, içmemiş, cinsel alakalardan kesilmiş, oruç sevabını alır. Oruçlu iftar ettirmekle sebep olan yapan gibidir diyoruz ya. Değerli kardeşlerim, bu da İslamiyet'te cömertliği, ikramı, oruçlulara saygı göstermeyi, hürmet etmeyi, efendim onların kadri kıymetini bilmeyi ve bu arada da zengin olsun, fakir olsun, Müslümanların birbirlerinin ihtiyaçlarını gidermeyi içerisine alan bir hayli konuları anlatır. Tabi bizim maksadımız bugün o diğer saydığımız konular değil, sadece bunu hatırlatmak. Bir oruç tutan insana bir Müslüman Allah rızası için birkaç lokmayla da olsa, bir yudum suyla da olsa iftar ettirir ise, o oruç tutan insanın orucundan aldığı sevabın aynısını kendisi de alır, defterine sevap olarak yazılır ve elhamdülillah oruç tutanın orucuna da hiçbir noksanlık gelmez, onun sevabı aynı yerinde duruyor.
fazladan olarak iftar ettirene verilir. Ne kadar güzel değil mi kardeşlerim? Ve ne güzel bir teşvik. Müslümanların özellikle oruç tutan insanları ağırlaması. Müslümanlar misafirperverdir. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde misafirliğe teşvik etmiş ve buyurmuş ki: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yukrim dayfa, misafirine ikram etsin. Yani azdan çoktan elinde ne varsa külfete girmeden, gösterişe girmeden, yapmacık davranmadan elindeki nimetlerden ona da ihsan etsin. Değerli kardeşlerim, oruçluya iftar ettirmenin başka faydaları var. Burada görmeyeceğiz ama yine hatırlıyorum, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Oruç tutanlara iftar ettiren insanlar Kadir Gecesi'nde melaikeyle musafaha ederler. <laughs> Melekleri biz görmediğimiz için onlar bizim elimizi tutar ve bize dua ederler. Belki farkında olmayabiliriz ama biz bunu elhamdülillah Peygamberimizin ağzından öğreniyor ve mutluluğunu yaşıyoruz çok şükür. Kendisi oruçlu olsun veya olmasın değerli kardeşler. Herhangi bir oruçlu kimseye iftar ettiren kişinin durumu bu kadar güzel. Peygamber dilinden müjdeye layık yani. Bu da önemli. Kendisinin oruç tutması önemli değil. İster oruçlu olsun, ister oruçlu olmasın. Farz veya nafile, o da önemli değil kardeşlerim. Farz oruç tutan insana ikram eden insanın sevabı daha çok olur. Neden? Çünkü farz oruca verilen sevap daha çok. Nafile oruçlu olursa farza göre nafilenin sevabı daha az. Biliyorsunuz Allah'ın farzları Allah'ın doğrudan kendi istekleri, emirleridir. Nafileler ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teşvikleridir. Allah'ın farzını mutlak yerine getirmek lazım. Olmazsa insan vebale girer. Peygamberimizin teşviklerini yerine getirmek hiç şüphesiz sevaptır, fazilettir, kazançlıdır ama terk edilirse bir günahı, bir vebali yoktur. Onun için alimler kendi memleketlerinin dağlarını misal verirler. Biz de Maraşlı olarak kendi dağımızın misalini verelim. Yani farz bir ibadet yapan insan Ahır Dağı kadar sevap alırsa, efendim nafile bir ibadet yapan onun önündeki küçük tepeler gibi ancak sevap alır. Öyleyse farz orucu tutan adama iftar ettiren farz oruç sevabı alır.
Nafile oruç tutan insana efendim iftar ettiren nafile sevabı alır. Her halükarda sevaplarını ortak olurlar. Ne kadar güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Evet, iftar ettirmek deyince aklımıza böyle kelli felli sofra hazırlamak anlamına gelmiyor. Elde ne varsa, imkanlar neyse onu ikram etmek lazım. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu hadisinin üzerine şöyle soru sorulduğunu başka kitaplarda da okuyoruz. Benim önümdeki bulunan kitap Riyazu Salihin değerli kardeşlerim. Sizlere oradan hadis-i şerifler okuyorum. Diyorlar ki ya Resulallah, hepimiz isteriz oruçta iftar ettirmeyi ama evimizde böyle bir yemek yoksa, böyle bir imkanımız yoksa biz ne yapacağız? Bundan mahrum mu kalacağız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdeyi verdi. Bir yudum su, birkaç hurma veya birkaç lokma yemek de aynı işi görür dedi. Yani aynı sevabı öyle de alırsınız inşallah. Değerli kardeşlerim, önemli olan ihlas ve samimiyet. Allah için yapmak, içten gelerek yapmak, öyle şana, şöhrete, gösterişe, sofra çıkartmış namın yürüsün gibi İslamiyet'in hiç de hoş karşılamadığı işlere tenezzül etmemek gerekir. Elinde ne varsa o.